Hepinize yeniden selam dostlarım. Yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda Sims üç nasıl indirilir, bilgisayarınıza indirebilirsiniz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup videomu unutmayınız. Discord kanalıma da katıla gelirseniz ee, oradan sohbet falan yapıyoruz falan filan, yardımlarını sorabilirsiniz. E, o zaman hadi videoya geçelim. Şimdi ilk önce tarayıcınızı açacaksınız. Şimdi tarayıcınızı açtıktan sonra ee, buraya ya şey şunu yazacaksınız. Sims üç indir yazacaksınız. Sonra buradaki site, bu siteyi hem Discord'da hem YouTube yorumlarda silmezse oraya e, bir de e, açıklama kısmına mevcut olacak. Şimdi ilk önce burada gördüğünüz gibi aşağı bak. Buraya sakın buraya basmayın. Buraya basarsanız virüs indirirsiniz. Aşağı inip e, buradaki linklerden Google Drive, e, TurboBit, bunu kapatmışlar. Torrent ve on on bir fix kilidini açmak için. Bunun kilobaytı düşük. İlk önce bunu bir indirelim. on on bir kilidini indireceksiniz. Ben de şimdi hiç yapmam, sizlerle birlikte indireceğim. Bu güzel indi. Gördüğünüz gibi aynı isimle inmesine dikkat edin. Sonra burada continue e, sekiz saniye bekleyin diyor. Ondan sonra ilerleyin diyor. E, Torrent linki, aynen bu torrent linki, bunu da indirelim. Bu şekilde indireceksiniz. Continue destinations diyelim. Buradan da e, normal hızla indireceksiniz. Ama bu bu site biraz yavaş indiriyor, haberiniz olsun. Bu TurboBit sitesine geleceksiniz. Farklı bir sayfa açarsa ben robot değilim deyin. Bu arada reklam engelleyicim açıkmış gördüğünüz gibi. İndir diyeceksiniz burada da. Bir dakika bekleyeceksiniz. Sonra burada da aynı şekilde buna basacaksınız. on bir gigabaytlık dosya konumu varmış. Bundan da download basarsanız direkt indirirsiniz. Benim torrentim varsa direkt torrentten indireceğim. Hiç uğraşmayacağım. Varmış, güzel. Şunu dursun şimdilik. Bu torrentten on bir torrentten tabi Repic olduğu için, Fitgirl Repic olduğu için biraz fazla gigabyte, on birden on beş çıkıyor. Bu da yine dursun. Sağ tıklayalım şöyle yüksek diyelim. Sağ tıklayıp bank genişliği, indirme sınıfı sınırsız, gönderme sınıfı sınırsız değil. yirmi beş ayarladık.
Şimdi bu iki gün diyor. Şu an videoda da olduğum için iki gün gösteriyor. iki saate düştü gördüğünüz gibi. Video çektiğim için indirme şeyi fazla saati gözüküyor. Ama ben zaten bu inerken videoyu keseceğim. Buradan da bu, bu ekrana geliyor o süre dolduktan sonra. Sonra indirilecek dosya diyeceksiniz. Dosya indirme başladı deyip buradan on, on nokta sekiz gigabayt indireceksiniz. Ben buradan indirmeyeceğim. Tabii ki siz buradan indirebilirsiniz. Ben torrentten bir tık daha hızlı indirdiği için ondan dolayı indiriyorum burada. Şimdi videoyu ben durduruyorum o zaman. Bu inmesine yakın açacağım. Videoyu devam ettireceğim. Evet dostlarım, oyun inmek üzere. Az kaldı. iki yüz elli megabayt falan. Şimdi şu arkadaki siteleri bir kapatalım ilk önce. İnsin bakalım, doksan dokuza kadar çıktı. Evet, yetmiş megabayt falan kaldı. Çok, çok az kaldı. Ben yetmiş doksan yedide başlattım ama sıkıntı yok ya. Tam bitmeden. Siz dediğim gibi şeyden de indirebilirsiniz. Ben torrentten indirdim. Eğer bu video tutarsa Sims iki için de çekeceğim videoyu. Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Rehber videolarım güzel tutuyor. Tutarsa güzel olur. Evet, yine şuradan bir durdur diyelim. Girelim şimdi böyle çift tıklayarak continue. Şimdi siz bu şekilde olabilir sizde de. Ee, o şeyden indirdiğinizde bir bakayım. Böyle olmayabilir. Buradan setup diyeceksiniz. Ondan sonra buradan English. Okey. Bunu kapatalım. Bunu ee, sekiz gigabayt RAM'iniz varsa bunu, bunu seçin. iki gigabayt RAM'le sınırlıyor. Daha yavaş indiriyor. Benim on altı gigabayt olduğu için seçmiyorum. Next deyip next deyip kuracağım yere seçiyorum. Burada D'ye. Ee, buradan şu start menüsüne e, böyle klasör oluştursun mu diyor. Gerek yok. E, masa üstüne ikon oluştur şeklinde şu şekilde ikon oluştur seçeneğini açıyorsunuz. Next diyorsunuz.
Buradan İngilizce dili seçiyorsunuz. Diğer şeyleri de seçin şunları. Eğer hata alırsanız bunların DirectX'i, C plus plus, Reddit'i bir de, e, nokta net Framework'ü de kapatıp tekrar indirmeyi deneyin. Ben şu an hepsini seçeceğim ve, e, C diskinizde artı dokuz gigabayt yer olması gerekiyor diyor. Install dedikten sonra o şeyden indirseniz nasıl olur emin değilim. Denemedim. Ama o da basittir muhtemelen. Eğer, e, ne oldu? Gördüğünüz gibi hata aldık. Bu sefer o şeyleri kaldıracağız. Hatta yönetici çalıştıran bir de. Sağ tıkla. Yönetici olarak çalıştır. English seçtik. Bunu kapattık. İleri, ileri, ileri. Şunların hepsini tiklerini kapattık. Install dedik. Yavaş inmese çok güzel olur ya. Şimdi uTorrent'i nereden kuracağınızı göstereyim, indireceğinizi göstereyim. E buraya uTorrent indir diyorsunuz. Kendi sitesine gidiyorsunuz. Açıklamalara ve Discord üzerinden de paylaşacağım. Basıyorsunuz. Bastıktan sonra ücretsiz, e, bu değil. Web'i indirmeyin. Aşağı inip klasiği ücretsiz indir deyip buradan, e, kaydet deyip üstüne çift tıklayarak çift tık-, çift tıkladıktan sonra next deyip, hemen de olduğu için hata verebilir. Next diyeceksiniz. Agree diyeceksiniz. Bunların hepsini decline diyeceksiniz. Ondan sonra zaten kuruyor. Finish deyip kapatacaksınız. Ondan sonra zaten şöyle bir, e, ikonu gelir masa üstünüze. Şu ne kadar? O bir saatte bu diyor. O zaman videoyu ben gene durdurayım. Bir buçuk iki saat sonra tekrardan videoyu başlatırım ben. Video uzamasın diye yapıyorum bunları. O zaman bittiği zaman görüşmek üzere. Evet dostlarım, bitmek üzere bu oyunun yüklemesi de. Çok az bir şey kaldı. Gördüğünüz gibi bir saat, bir, bu, bir saat beş dakikadır falan, ee, beklemekteyim. kırk yedi saniye kalınca, elli saniye kalınca videoyu başlattım geri. Hızlı bir şekilde inle diyebilir miyiz? Diyebiliriz ya.
İnsin. İndikten sonra da oyuna girelim bakalım açılıyor mu açılmıyor mu. Dediğim gibi bu video tutarsa bir de Sims iki için göstereyim. Sims bir, Sims biri göstermem herhalde. O da aynı şekilde zaten olacak. Ee, dediğim gibi diğer linkleri göstermediğim için uTorrent linkini gösterdim. Yani en hızlı indirme yöntemlerinden birisi, indirme yöntemlerinden birisi olduğu için. Ee, diğer yöntemler de muhtemelen aynıdır bu şekilde setup'lı. Değilse diye zaten uTorrent'le indirmeyi de gösterdim ben size. Hata aldığımız kısımda nasıl düzelteceğimi de gösterdim. Dediğim gibi bir hata alırsanız yorumlar kısmına veya Discord'a gelerek yardım alabilirsiniz. Yardım ederiz sizlere. Bu indirme zaten hem e, RAM hızınıza hem disk hızınıza hem de internet hızına bağlı olarak iniyor bu. Ondan dolayı böyle yavaş inebilir, hızlı inebilir. Genellikle internet hızıyla disk okuma hızınıza bağlı bir şey. Hatta üçün RAM'e de bağlı bir şey aslında. Ne kadar hızlıysa RAM'iniz, ne kadar iyiyse o kadar hızlı inecektir. Ama yüzde sekseni internete bağlı zaten. yüzde on, yüzde yirmisinin, yirmisinin yarısı işte yüzde on, yüzde onda diskle e, şeye bağlı, RAM'e. Ben de hepsi orta derece olduğu için bu şekilde indim. Bir saatte indim. iki saat gözüküyordu, güzel oldu. Ta arkada bir şey açmadım. Her şeyi kapattım. Bakalım doksan dokuz nokta dokuzda da hata vermezse. Neredeyse bitmek üzere.
Bit artık. Ucunda kaldı ya. Aha, sonunda bitti. Şu linki şey şu tiki ve şu tiki kaldırabilirsiniz. Finish diye deyip e, burada doğrulama yapıyor. İsterseniz bekleyin. Doğru bir şekilde kurulmuş. İsterseniz beklemeyin. Bak, sağ tıklayıp dosya konumunu aç derseniz e, The Sims üçe gelip gördüğünüz gibi E P'ler burada yüklü gözüküyor gördüğünüz gibi. Zaten çok bir şey yokmuş. S P, E P, S P falan. Buradan acaba updater'ı denesek olma, olur mu? Sims dört updater. Olmaz muhtemelen çünkü Sims dört için bu. Şimdi bu kontrol isterseniz yapın dediğim gibi, isterseniz yapmayın. Ben şu an iptal edeceğim. E buradan egzesine basarak bunu başta indirmeniz için bu özelliği indir ve yükleyi seçin. Başta hani setup kurulumunda sormuştu ya. Orada iptal etmiştik işte hata verdiği için. Geri buradan Windows kendisi yüklettiriyor. Buradan da yüklesin bakalım nokta net'i. Bu da insin bakalım. Video ne ara on dört dakika olmuş ya. O kadar da kestik videoyu, durdurduk. Neyse, bu da insin bakalım. Bu esnada aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olup ve yorum atmayı unutmayınız. Yorum atarsanız keşfete düşüyor video. Yorum atarsanız, videomu beğenirseniz çok güzel olur. Discord'uma da gelmeyi unutmayınız. Dediğim gibi açıklama kısmından, kanalın, kanalın hakkında kısmında ve açıklama kısmında bulabilirsiniz bu videonun. Yorumlara koyduğum zaman YouTube sildiği için sebepsiz yere siliyor. Ondan dolayı yorumlara atıp sabitleyemiyorum.
Yoksa yorumlardan da bulabilirsiniz. Silmese yorumlarda da var zaten. Ama YouTube siliyor. Kulaklık kapandı az önce. Arkada ses olmadığı için. Buradan bari ses yapalım da. Bu şekilde fullleyelim sesi. Burayı da ben bir durdurayım. İndiği zaman geleyim, uzun sürmesin video. Evet arkadaşlar, bitmek üzere. Evet, indi. Birazdan bitecek.
Evet, şimdi indi. Eğer oyununuzu açmazsa bilgisayarınızı yeniden başlatın. Ben şu an yeniden başlatmayacağım açarsa diye. Gene çift tıkladım oyuna. Gördüğünüz gibi burada. Oyun launcher'ını yüklemiş. Buradan play tuşuna basarak buradan login diyemeyiz herhalde. İyi hesabımız yok çünkü. Abi bir dakika, belki olur. Belki olur. Keep me logged me. Okey, oldu mu? Create an account. Registration. Şimdi değil. Ee, male. Email. Shift. Sign up. Kabul et. Sign up. Ha dur. Bu ne? Ee, hangi hesaptı benim ya? Bu hesap o. Bu hesap yine o kadar çok hesap var ki. Bir bakalım bir. O hesaptan birisine bağlayacağız. Muhtemelen şu hesap olması lazım veya şu. Bakalım A M Hakan da olabilir. Şimdi öğreniriz. Aynen ByPxel'miş bu. Güzel. Şeyde giriş yaptık. Sims üçte giriş yaptık. Tekrardan buradan giriş yapmamızı istiyor. E hesabımızı gireceğiz. Okeyledik. Oldu mu? Gördüğünüz gibi Sims hesabımıza bağlamış olduk oyuna. Online bir şekilde, muhtemelen online bir şekilde oynamış olacağız. Bakalım, çalıştır dedik. Sayfayı kapatabilirsiniz artık. Güzel. Bak, Sims hesabımızı bağlama, yani E A hesabımızı bağlamamız da güzel oldu.
Bakalım oyun sorunsuz bir şekilde açılacak mı? Şu an açılıyor gibi. Videoda birçok yerde konuşmadım indirmelerde. İnşallah yapabilirsiniz. İnşallah anlamışsınızdır. Bakalım sorunsuz bir şekilde açılacak mı? Oo. Çok fazla ses var. Maxis. Şu an bana çok fazla ses geliyor. Biraz kısa açıldı muhtemelen. Türkçesini, Türkçesini yapalım hatta sizler için. Türkçesini de gösterelim. Varsa yapalım. Evet, şu an bağlanıyor bakalım. Bağlanabilecek mi? Bağlandı herhalde. Galiba görmedim o kısmı. Ee, buradan gördüğünüz gibi açıldı ya. Sorunsuz bir şekilde oynayabilirsiniz. Buradan şehrinizi seçiyorsunuz herhalde. Hiç Sims üç oynamadığım için pek bir şey diyemeyeceğim. Oyunu girmeye gerek yok. Zaten bundan sonrasını siz yaparsınız. Türkçe yamasına gösterelim hemen. Ee, mod D B yazalım buraya. Mods diyelim. Sims üç diyelim bir de vardır burada illaki. Ee, nerede? Hmm. Popüler desek çıkmadı, evet. Mods diyelim. Search diyelim. Sims üç. Sims üç dedik. Çıkmadı oraya. The Sims üç dedik. Buradan geçiyor ne oğlum? bir on üç. Şu herhalde en son sürüm. Buna geldik. Download now dedik. Ee, şuna bastık. Hemen indirsin bakalım. İzin ver. Tabii bir tane daha indiriyor otomatik. Bunu indir, temizle. Kapatalım şurayı.
Çift tıklayalım. Exe'ye basalım. Ek bilgi yine de çalıştır. Sonraki sonraki oyunun Yamanku. Okey, tamam, belgelerdeki elektronik Sims üçe bütün paketler dahil. Sonraki kur. Bunu okuma bitti. Kapat kapat. Oyuna gir. Buradan gene oyuna gir diyelim. Sims dört Türkçe ama gördüğünüz gibi Türkçemizde oldu. Bağlanıyor. Gördüğünüz gibi oldu. Oturumumuzu açtık. Gördüğünüz gibi her şey sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Hatta buradan ayarlardan da ayarlarınızı yapabilirsiniz. yüz altmış beş tam ekran modu değil. Şimdi bu tam ekran değil derse muhtemelen yarım ekran alacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde oynayabilirsiniz. Ben gene kapatıyorum. Ee, benim videom bu şekildeydi. Yardımcı olmaya çalıştım. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize hoşça kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.